Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden e, çirkin kralımızla beraber şeye devam ediyoruz, G T A beşe. Bu arabadan nefret ediyorum. O yüzden direkt in lan aşağı. Benim gibi yakışıklı adama bir Sıhitzu yakışır yani. Şimdi bakalım bir görevlerimizde nelerimiz var. Bunların hepsi şey. Trevor'ın bir görevi varmış, ona gidelim. Yakınmış, orada görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Şurada kalsın motorumuz. Evin içindeymiş. Kaskın da çok çirkinmiş be kral. Hani bu yeşil beyaz kask mı olur be? Kask dediğin simsiyah olur. Belki kırmızı, belki beyaz detaylar olur.
Trevor is... The Trevor, Trevor is...
Ne oluyor? Ne? Ne? Trevor Trevor ne?
Trevor is a what?
Trevor is a good guy. He family got kid, ain't he, Floyd?
Evet, Trevor ne?
That, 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 that's it, right? Yes, Trevor. <laughs> But, but the thing is, um, I ain't been with that many women. I don't find it easy, and, um, and Deborah, I mean, we're getting married, so.
Ee?
Oh, that's beautiful.
Aa, sen canını sıktın galiba.
But I'm scared that she's gonna leave me. I mean, this is her place, and the fornicating?
Allah Allah.
There's Mister Raspberry Jam.
Whoa, whoa! Now, Mister Raspberry Jam, he died a noble death,
Ayıcık. Bay bir şey Cem mi? Ayıcığa Bay Cem diyor lan.
bringing great joy to a lonely man.
Gözünü oymuşsunuz lan ayıcığın.
I ain't got a very big penis. Some girls laugh when they, when they look at it.
Well, show me.
Oh,
Show me, boy!
Show me.
okay, I, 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 I don't want.
Göster bana diyor. Show me başka bir şey miydi lan? Oo, bu ne oğlum?
Mine ain't nothing special, but this boy gets the job done. All right? Now, Wade here says that you work at the docks.
Oğlum.
Uh, yes.
Look at me!
Can you just put your Johnson away, sir?
Oğlum bir senin o çirkin götün. Giy lan şu pantolonunu geri.
Yes, I work at the docks.
And? Anything, uh, interesting there for a man like me?
Allah'ım çok kötü görsel gördüm.
Well, I mean, I, I, I don't rightly, rightly know. What kind of person are you?
Oh, I'm that kind of person, Floyd. I am that kind of person. Now, let's get you, Wade, and that little tormentor down there to put these on.
Arkadaşlar çok kötü görsel gördüm. Psikolojim bozuldu.
We are going for a ride. Gentlemen, the gateway to America awaits.
Kutuları açacaklar.
Ron, we got an inside man at the Port of L S.
Ha, işçi gibi giyindik.
I'm gonna send you some information. I need you on point to help plan things.
Ve de inşaata gideceğiz. Herhalde inşaata gideceğiz. Ne yapacağız hatırlamıyorum da.
Well, guess we're going to Port City then.
Hadi lan.
Come on then, Floyd.
Aa, ekibe bak amına.
What you
Üf, uzakmış lan.
got for me?
Like I said, I don't rightly know.
Arkadaşlar orada görüşürüz ya, uzak ya. Diyor. Otoparkına gidelim canım. Yani her önüne geleni böyle alıyor musunuz lan içeri? Arabayı nereye bırakacağım? Benzinliğe bırakacağım. Depoyu fullleyin kardeşim benim.
Here comes the soup.
Burası Amerika.
I gotta check in.
üç beş dolar hallederiz.
Remember, Floyd, this can go real wrong real quick.
Fullleyin lan depoyu.
He's always drunk.
Well, he's particularly drunk.
I got a waste spillage and I got a slot on the cleanup crew.
Selamünaleyküm birader.
There is nothing that Wade here ain't gonna do for a warm meal.
Yürüyün lan.
Hope you got a strong stomach, son.
Ben de gireceğim içeri. Aha ben de girdim içeri.
Get in there.
Ve mission failed oldu. Neden failed oldu? Ben de içeri girdim arkadaşım. Benim girmeye hakkım yok mu? Vay anana avradı. <laughs>
You gonna take me to see this freighter?
Ha ben Floyd'u takip edeceğim.
Yeah, it's over here.
İçeride ne yapacağınız lan siz iki erkek?
You ever got helicopters coming in and out of here? You know, those big sky crane things that could pick up a whole container?
Bu arada hızlı koşturmuyor Allah'ım.
This is restricted airspace. They won't let anything out of here without clearance. Shoot it down if they have.
Selamünaleyküm kardeş.
So how's a man in a hurry supposed to get in and out of this place?
Patron gene yatırmadı değil mi lan bizim şeyi?
Well, we got a port stretched to fifty feet.
Yevmiyeyi. Tam yavşak ya.
You know, what's the Coast Guard response like?
Ne prim veriyor ne yevmiyeyi adam gibi yatırıyor.
Well, they got cutters, forty-five foot response vessels, air support. You're not gonna move much faster than them, especially if you're carrying something.
Hacı biz elli kişi çalışıyoruz, sen orada sevgilinle konuşuyorsun.
Maybe I'll have to saddle you up and ride you across the Miriam Turner overpass.
Bakayım ne yazmış. Aşkım ilkimsin yazıyor.
I know.
Yalan kral. Sen ne diyorsun lan?
I just said they have the water surface real covered.
Yere.
Okay.
Part of nothing.
E, aşkım ilkinsin falan hepsi yalan arkadaşlar, öyle şey mi olur ya?
That freighter I told you about.
on üç yaşında neyim olsan eyvallah derim.
What do you think they got on it?
We just stevedore. We ain't meant to know what's in the containers.
Onda da ikiniz de on üç yaşında olursanız ilk aşk falan hani.
But?
But these are marked military. Government.
Elektrikçi kardeşlere selam olsun.
Anything weird about that?
Government stuff is hot freight. Pulls up, goes right through.
Herhalde o eşyanın elektriğiyle uğraşıyor. Sen ne diyorsun sen?
Over there,
Sen yumruğu çakacağım şimdi. Sen ne diyorsun?
looks like Forrest got on the wrong side of some Merryweather guys.
Oo kaynakçı dayım. Dikkat et, gözlüğü takmamışsın dayım.
This stuff's just been sitting here.
Emekçi dayım benim be.
You are beginning to arouse my curiosity.
Vay be. Vay ananı avradını be. Bizden bu hallere düşecektik be.
You! You!
He.
We need two guys on the handler. Couple of containers and baby's gotta be brought up to F.
Ben mi?
That ain't a question.
Bu arabayı mı?
Get on it. Now!
Aa bu sürüyor işte. O sürsün canım, ben niye sürüyorum? Ben oturacağım. Hey yavrum hey.
Get up. We gotta do this.
Ben sürüyormuşum.
I guess they're gonna kick me out if I don't play along.
Oha kocaman lan bu.
How about I run that prick over in this thing?
Left shift, left C T R L.
I thought you wanted to scope the place. We don't get the containers, they're gonna check your car.
Ben bu görevde ne yapacağım lan?
Oh, I'm getting nervous.
You're always nervous.
Yukarı aşağı, yukarı
Relax.
Not always, sir.
aşağı.
Just around you. And it's just Cousin Wade's on his own.
<laughs>
He better hold it together.
Yanlıya yanlıya.
Stick to the story.
He'll be fine. Boy's on a waste clearance crew. He's never happier than when he's neck deep in shit.
Ha bunları alacağım dur. Önce uzaktakini alayım.
It's those containers. Baby. Please. Just don't.
Kurtarmayacak. Şimdi belki kurtarır. Hemen sol. Hop dedik.
Clamp it on now. That's it.
Aha tuttuk.
Now we gotta bring it over to Bay F.
Rift X.
I know why they call them handlers, because they handle like a dream.
Kaldır kaldır kaldır. Çarpmasın bir yere.
This ain't a toy, sir. It's heavy machinery.
Oğlum bu araç çok yavaşmış lan.
Thank fuck I'm high as a kite.
You should not be operating this vehicle while under the influence.
I'll operate you under the influence if you're not careful.
Konuşmaları çok gıcığıma gidiyor ya. Çok konuşuyorlar ya. İnşallah G T A altıda arkadaşlar çok konuşmuyorlardır bunlar ya. Hani bunlar olmayacak da hani demek istediğim o şeyciler. Karakterler çok konuşmaz inşallah ya. Bak tam ayarına getiriyorum. Tamam mı? Şöyle. Tak.
There it is. Now I guess we gotta get the other one.
Bence cuk oturdu.
I'm gonna need a better view of that freighter.
Koca konteyneri kaldırdım lan, daha ne?
I'm sorry, but this is as close as you going to get.
Ben bir tur daha gidip geliyorum.
Nah, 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 I need to take some pictures. Send them to my guy, Ron. I'll need a proper view.
Run, run, run.
There's the cranes, but
Cranes! Perfect!
Aha dayı dikkat et dayı. Hop kıl payı kurtuldun ha.
they're gonna check us
Olmadı. Düzgün yanaştı. Al sana düzgün.
and attach it.
Hey, whose dick you have to suck to get this job? Being a stevedore used to be back-breaking work.
Hmm.
Now you're paid brain surgeon bucks to push an oversized shopping cart.
Hmm. Öyle mi olmuş?
I did not fellatiate no one to get this job.
Yok ya. Yok ya.
Deborah's old friends with the, well, with the...
With the, with the say no more.
Hop bir diyek. Hop bir diyek.
You didn't fillet no one, but darling Debbie probably did.
Sol sağ, sol sağ.
She probably enjoyed it.
Her gün bayram olsa.
Trevor!
Ne güzel koydum lan. Hay ananı avradını. Üst üste koymayacakmışız. Ben şunu bir tur daha yapıp geliyorum.
Enjoyed it.
Arkadaşlar sonunda koydum.
I swear, Trevor, but we'll be reported.
Koydum. Altı defa bunu tekrarladım.
Okay, it's up to the top of the crane for me.
Altı defa tekrarladım. Şimdi de şu maviyi sürmemi mi istiyor acaba? Orada bir şey var. Aynen maviyi sürmemi istiyor.
Whoa!
Altı defa tekrarladım ya bir görevi ya. Psikolojim bozuldu ya.
Yo, hey, you cool?
Bunun en üstüne çıkalım bakalım.
O değil de arkadaşlar, deniz ne kadar korkunç duruyor ya.
Hey, there ain't time to admire the view. I've been waiting on a crane driver nearly an hour.
Ne diyorsun lan sen?
I'm not permitted to drive cranes, buddy.
Hey, you need me to get your union rep up here right now? Sooner you get in the cab, sooner we can get out of here.
Helal lan Trevor.
This is on you.
Şimdi bakalım ne yapacağız.
All right, I'm here. What do I do?
W
First, you gotta line up the cabin over the container. There's some lights on the spreader that should help with alignment.
V ile de kamera. Böyle sağ sol aşağı nasıl indiriyorum? Ha, mouse'un ortasıyla.
That's it. You're in position. That's lined up. Move the spreader down so it can grab the container. It's hooked up, so lift it high enough to clear that container stack and move it to the other end.
Aldım.
Take us to the other end. Bay number five. Keep going, keep going.
Halatlar çok iyiymiş ha. Nereye götürüyorum ben bunu? Kafama göre götürüyorum. Bakalım belki bunların üstüne koyacağımdır. Ha, tır varmış. Tırın üstüne koyacağım.
That's the truck. Ease her onto it. You want to line it up with the frame of the truck.
Tır adam gibi park etseydin ya şuraya.
Truck is clear to go. Signal man and crane driver working together. Now let's do the same thing again. Get back down to the other end.
Birinci tırı gönderdik. Bir tane daha varmış, onu da yapalım. Oh yeah, yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı.
Line up the second red container at the end.
Aşağı yukarı aşağı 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 aşağı. Aldık. Yukarı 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 yukarı. Anam. Yukarı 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 yukarı. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Üf. Muah diye öperler öyle pis demiri. Arkadaşım ben bu kadar zorlu bu kadar şeyli bir görev görmemişim. Ee, şey. Tır nerede? Ha şurada. O kadar konumu konumuna getirdim ki üf. Dur yamuk oldu. Bir saniye. Ee, bu yamuk oldu. Ben şunu da bir halledeyim geliyorum. Sonunda yaptım lan.
Time.
Lan sonunda yaptım lan. Üf.
Wow. I mean, this is some view, ain't it?
Üf. Bir on kere de bunu denedim. Vallahi billahi ister inan ister inanmayın.
I'm gonna take a couple shots for my boy.
on kere de bunu denedim. Şimdi ne var la? Aşağı mı bekleniyorum? Aşağı nereden geldiydim ki?
Trevor biraz şu koca kıçını kaldır ya. Geliyorum şef. Sarı kola mı var? Hemen geliyorum şef. Hemen şef. Şef sarı kola dedim, beni benden aldın şef. Sarı kola canımdır şef, bilirsin şef. Tırıdan ben süreceğim şef. Senin ben... Yo, tırı sürmeyecekmişiz. Allah Allah. Yukarıda bir şey yapacaktık, unuttum var ya. Arkadaşlar ben bir yukarı çıkayım. Arkadaşlar boşa şey yapmışım amirim. Şuraya gidecekmişim. Aşağı şef sarı kola falan vermedi şef bana. Gemiye bak anasını satayım. Üf. Spawn boat. Geminin diyor resmini çek diyor. Geminin bir böyle resmini alalım. Continue. Bir böyle resmini alalım. O da continue. Bir tane de böyle resmini alalım. Continue. Arkadaşlar arkayı çek diyormuş. Çektim, kabul etmedi bir saattir. Hemen görevi baştan başlattık. Şunu Ron'a gönder. Al Ron. Tamam. Oldu. Bu sefer sarı kola içebilir miyiz? Sağ ol Ron. Sağ ol. Sarı kola içeceğim bugün. Akşam haberlerdeyiz. Sarı kola uğruna çekiçten aşağı atladı. Çekiç miydi? Çekiç. Neyse ondan aşağı atladı. Ha çabuk geldik lan. Hacı bu tırı ben mi sürüyorum? Ben bu tıra çok küfrettiydim ya.
It's over on the other dock. So they've been guarding one of them dry docks.
Hadi Allah'a emanet.
Uh, we can take a look at it, but no one's allowed round there.
Ben gittim. Tır biraz hızlıymış ya.
Normal rules don't apply to us, Floyd.
Dikkat et lan.
We're going in.
I don't
Uzak mı? Bura. Burada görüşürüz arkadaşlar.
know. There must be a lot of it.
Buradan içeriye. Orada da buraya.
Hey, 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 can't come through here.
Hey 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 hey, hey dur be.
It's restricted access.
Nereye geldin zannediyorsun diyor. Ah. Benim şeylerim var arkadaşım, görmüyor musun? Malı diyor bana diyor abi dedi. Buraya bırak dedi. Ben malı bırakmam lazım. Hop sakin hop. Mal diyorum, mal mal size diyorum.
I don't speak English.
Ya arkadaşım İngilizce çok iyi bilmiyor. Ben size kendimi şey edeyim anlatayım dedi. He onu bir dövün onu. Ne koyun onu. Trevor sen ne izliyorsun oğlum? Yazık değil mi lan adama? Ha ben çanta çaldım. Dosyaları çaldım. Adam dayak yedi.
Gonna have to go it alone.
Oğlum bana yakışmaz lan bu. Görev iptal de olsa. Ay ananı. Adamı niye dövüyorsunuz lan? Tek mi buldunuz lan adamı? Görev iptal oldu. Farkındayım. Ama ve lakin erkekliğime yediremedim arkadaşlar. Adam orada dayak yiyor. Biz kaçıyoruz anasını sat. Ay babanın, keşke erkekliğime yedireydim. Bu ne oğlum? Oo, görevin ta en başına gittik. Ben şu tırı teslim edeyim. O dosyayı bir daha çalayım.
It's on the other side of Port City.
O zaman görüşürüz.
So they've been...
You're gonna have to go it alone.
Arkadaşlar dosyayı çaldım. Adamı dövüyorlar yine, canım sıkıldı. Ama ben kaçıyorum. Burayı terk et diyor. Çantayı koy cebine. Hızlı bir şey yok mu ya? Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Uzakta mıyız? Burada görüşürüz. Ben şu Mustang gibi çalayım. Orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Hmm, dosyaları çalıp eve getirmişiz. Suzuki motor burada. İğrenç araba burada. Suzuki motor çok hoşuma gitti. Ben bir eve gideyim. Tıngır mıngır. Hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi. Hadi la şunu bir teslim edek. Ne sıkıcı görevmişsin la. Lan ne sıkıcı görevmişsin la. Bu kim lan?
<laughs> What in the name of all things holy?
Oo, bu koku ne lan? Oo, burnumun direği kırıldı.
I, I tried to stop it.
Ay, bizimkini boka sarmışlar.
Just kept coming and coming.
Oh, it's <laughs> there, there, Wade.
Altına mı sıçtın? Lağıma mı düştün?
Uh, you're just not cut out for honest work, all right?
Ne halt yedin?
<laughs>
Bir de sarılıyorlar. Ay.
Did you get what you needed?
Yeah, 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 more or less. Yeah, I just got to uh, figure out a place to plan this now. All right, this'll do.
Bu tablonun arkası mükemmel diye.
That woman ain't even fine. Ain't no one understands why Flo use him so.
Allah'ım iğrenç kokuyor ya.
Oh, that's uh, low self-esteem, Wade. We got to build him back up.
Ve back back up.
Now. Mm, mm,
Hmm, hmm. Plan çiziyor ya arkadaşlar.
and there, perfect.
O ne lan? Gemiden onu çalmışız.
All right, so based on my observations, I'd say these Merryweather security cocksnots are sitting on something real valuable.
Denizaltı mı lan o?
Think they got two of these things, but we only need one. First one is on that freighter in a container below deck. They got guards all over that ship, so it's likely they're keeping it on ice. The air, land, and sea routes into the port will be locked down as soon as we make a noise at these X's here, which means we have to blow up the ship and grab the thing underwater.
Hmm. Hmm.
Need a guy to plant the bombs, a guy to look out for him with a rifle, and a guy to grab the thing, whatever it is, underwater. That means stealing us a submarine, of course, but you can find us one of them, can't you?
Allah Allah.
Huh?
Now, the other one is off the coast being tested. They're running the operation from the dock where I last saw your cousin.
Ve oraya giriş kapalıymış.
We'll need a submarine for that too, and probably a chopper, a big one. We go out there, look around underwater, locate it, bring it back here, and find out what it is.
Here?
Hmm.
To the condo?
All right, so, what do you think?
Aha.
Container ship or whatever's offshore?
İki tane plan var. Freighter Offshores. Yani arkadaşlar biri offshore yani şey freighter yükleyici, offshore denizaltıyla. Ben diyorum ki hayatımızda hiç kimse denizaltını bizzat görmemiştir. O yüzden denizaltı.
Offshore. Deep sea adventure. Gotta be.
Buna karar verdim. Denizaltı. Allah plan güzel. Hoşuma gitti. Ben yaparım.
You and Floyd can help. We'll get Michael involved and he can put us in touch with some local talent.
<clears throat> Michael'la falan mı yapacağız ha?
Tell Floyd to find us a submarine and ask Ron where we can steal a heavy lift chopper.
Şu siteye dikkat etmeliyiz.
Okay, all right.
Okey.
What is that smell?
Oh, we are going straight to the local union rep. Yeah. Wade here was injured in the performance of his duties. Human waste has seeped into his very pores, and I am sorry to say this, but I don't think he's ever gonna smell normal again.
He.
You can't go to the union.
Bu bir yıkansın falan diyoruz göreve gitmeden.
You are union, all right? And you vouched for us, all right? You look at him, man.
Bu da bu evin sahibi arkadaşlar, bilmeyenler için.
Smell us. You'll smell us.
Trevor, Trevor, I, you're, you're planning a robbery on my place of work. You violated Mister Raspberry Jam, and God alone knows what else.
Çok kötü kokuyor.
You damaged Deborah.
Kız arkadaşının resmini kırdık.
Look, my lady and my union, that's all I got. So why don't we just, uh, just let this all slide, huh?
Bak bana her şeyi yap, ona hiçbir şey yapma diyor. Böyle de delikanlı.
You're comfortable with what's happened to your cousin?
Bak. Burada tek şey senin resmin değil.
But I would give him a bath and rinse him off.
Burada hayat memat meselesi.
No! No bath!
Adam bok kokuyor. Saatler geçiyor ve saat tam sabaha karşı beş oluyor. Televizyon çalışmıyor. Koltuk yıkanmış. Trevor üstünü değiştirmiş. Görev burada Mission Passant olmuş. Mission Passant.
Şimdi
I'm sorry. Sometimes it just goes up like that.
hızlıca bir diğer görevimize gidelim.
You go down.
Bakalım görevimiz neymiş. Michael arıyoruz.
Ah, Trevor. Hey.
Mikey, hey, listen, loving it here in L S, really settling in. Getting my first enema tomorrow. <laughs> Anyway, I heard about some action.
Yeah, huh? Yeah, okay.
Oh, yeah.
Okey, okey, okey adamım.
Now, there's still some prep work and research to do, but it's looking exciting. I'll need you to bring along someone you can trust.
All right, bro. I know someone. Hey, talk to Lester.
Oh!
Çarptık diye kavga mı edeceğim benimle? Al.
Punish me!
Al lan. Döv lan bunu. Çarptık diye kaza edecek bize. Kavga edecek bizi. Şimdi haritada değişik değişik soru işaretleri var. Bunlar önemli değil. Şu önemli olabilir. Şuna bir gidelim arkadaşlar. Bu görevi yapalım. Neymiş merak ettim. Orada görüşürüz. Arkadaşlar geldim.
Wonderful.
A veritable treasure trove.
Burada bir soru işareti var.
Just ignore us.
Çöp karıştırıyorlar.
Yes, don't mind us. Pretend we're not here.
Yaşlılar. <clears throat>
Okay.
You're not Jock Cranley, are you? Actor and artist. I love your work.
Sen aktör veya artist misin? Seni tanıyorum.
Oh, stunt double.
Sen, seni seviyorum diyor.
Oh, our favorite show. Missus Thornhill, snap!
Watch the birdie.
Bizi bir resmimizi çek aşkım.
Oh, pretend to throttle me. <laughs> Yeah, yeah, like you did on that, on that poster you did.
Gülümse abi.
Yeah, okay, well, that would be my pleasure.
Ünlü değiliz ama illaki duymuşsunuzdur bir yerlerden. Kardeş.
Oh.
Uh, like that, huh? Yeah?
Oh.
Böyle bir resmimi çek diyor.
Like this?
Oh.
That? Huh? You like that?
That's enough now, dear.
You like that?
Hey!
Ooh.
Kocamı rahat bırak.
<laughs> Oh, hey, hey.
Oh.
Thank you.
Hmm, wow, that's quite a woman there, huh?
Hey, sakin ol.
Oh, we are not worthy. We're not worthy.
We're not worthy.
We're not
We're not worthy.
I'm, uh, I'm not
worthy.
Çatlaklara taktık ya.
Jock, uh, what's his name?
Cranley, big star in the eighties.
We love celebs. That's why we came to Tinseltown.
Yeah, before we met you, we were trying to break in to Bruce Spade's house and steal his rubbish.
The things these stars throw away, they're not like you or me.
Ha, öyle.
Missus Thornhill has the most unbelievable collection of celebrity underwear and bathroom products. Things they've actually used themselves.
Abla çok korkutucu duruyor.
You guys have a great vacation, all right?
Abiyi boş verdim de.
I gotta go.
We could do with some help. All this climbing onto walls and rooting through bins.
Ben geldiğim gibi geri gidiyorum.
It's such a business. Nigel's not an artist, is he?
İki tane yaşlıyla uğraşmak için bu kadar yol geldik.
Just a few Vinewood souvenirs for my museum.
Hmm? Look, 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 look at this map. I mean, a lot of these places have famous people living in them, and some that are just hanging about.
Bize bir dergi gösteriyor. Ne lan o dergi? Bira neyin var lan resimde?
Bring us some things. I'd be very thankful indeed.
Americans are the most wonderful people in the world, aren't they?
The best! <laughs>
Such fun!
Akıllısı beni bulmaz, delisi götümden ayrılmaz. Böyle görev mi olur?
Pair of fruitcakes.
Bu muydu yani? Soru işareti, soru işareti, soru işareti. Arkadaşlar bir sonraki bölümde bunu yapacağız. Ama şimdilik Trevor'la beraber bu bölümden buraya kadar daha fazla G T A beş videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ben Berat çıktım.